Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin Kızıltepe'den sektörün en iyisi Birleşikler kırk yedi'deyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Tarık Birleşik bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Tarık Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi e, çok sağ olun Tarık Bey.
Sağ olun.
Birleşikler kırk yedi profesyonel bir hizmet yapıyorsunuz bölgede. Şu anda Mardin Kızıltepe Oto Galericiler Sanayi Sitesi'ndeyiz değil mi şu anda?
Doğrudur.
Peki şimdi e, hizmetlerinizi konuşacağız ama sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Tarık Birleşik kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ee, ismim Tarık Birleşik. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Ee, Kızıltepe doğumluyum. Ee, beş çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Evliyim. Beş çocuk babasıyım. Ee, Birleşikler kırk yedinin kurucusuyum.
Evet.
Birleşikler kırk yedi bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan altıdan beri e, bu mesleği sürdürmekteyim.
Evet, bu sektörün içerisindesiniz.
İçerisindeyim. iki bin on yılında Birleşikler kırk yediyi kurduk.
Yani resmileştirmiş oldunuz.
Birleşikler kırk yedi.
doksan altıdan beri sektördeyiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
iki bin on yılında Birleşikler kırk yedi olarak e, şirketimizi, firmamızı kurduk. iki bin ondan e, beri de devam ediyoruz.
Bu sektörde devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Peki. Şimdi sizde çekici, dorse satış işleri var. Bu işten biraz bahsedelim. Nasıl ilerliyor bu işler? Türkiye'nin her yerinden alım satım yapabiliyor musunuz?
Türkiye'nin her yerinden, evet. Türkiye'nin her yerinden alım satım yapabiliyoruz. Yani daha doğrusu Türkiye'nin her yerinden alıp buraya getiriyoruz. Buradan da Türkiye'nin her yerine satabiliyoruz, gönderebiliyoruz.
Evet.
Ee, herhangi bir e, sorun, sıkıntımız da yok.
Nasıl ulaşıyorsunuz konuklara? Araçları gidip inceliyor musunuz? Bir ekspertizden mi geçiyor?
Değil, onu e, şöyle ifade edeyim. Bizim normalde zaten biz şirketler arası e, büyük bir e, konuda birbirimizi de tanıyoruz.
Evet.
Yani biz normalde hani galericiler e, olarak da birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Firma, e, şirket olduğumuz için de birbirimizi tanıyoruz. Yani, yani araçlar e, satılacağı zaman bizi ararlar, firma bizi arar, bizden teklif alır. Bizden e, işte bu araçları satıyoruz diye bir teklif gelir. Teklifimizi koyarız. Eğer yani teklifimizde e, bir anlaşma e, söz konusu olduğu zaman araçlarımızı alıyoruz, götürüyoruz. Artık buradan İstanbul'dan buraya getiriyoruz. Buradan da ta Tekirdağ'a kadar da gönderebiliyoruz.
Evet. Ben size verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, ülkemize, Mardin Kızıltepe'ye kattığınız bu değerli hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun. Ekibiniz de var.
Allah razı olsun.
Onlara da teşekkür edelim.
Sağ olasın.
Onlar da emekçi kardeşlerimiz. Yanınızda çalışıyorlar. Siz de onlara istihdam sağlıyorsunuz.
Aynen öyle, doğru.
Ee, İnşallah hedeflediğiniz noktalarda çizginiz bozulmadan devam etmek dileğiyle Tekrar farklı bir çalışmanızda buluşmak dileğiyle.
Allah razı olsun. İnşallah. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Mardin Kızıltepe'den sektörün en iyisi Birleşikler kırk yediden firma sahibimiz beyefendi Tarık Birleşik'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.